Bu senaryoda tüberküloz tanısı konduktan sonra dispansere başvurmadan önce eks olan hastaların işlemlerinin nasıl yapıldığı anlatılacaktır. Hasta kayıt ve arama alanından işlem yapılacak hasta aranarak seçilir. Ana menüden yeni muayene kayıt butonuna tıklanır. Açılan kayıt ekranında hasta TC vatandaşı değilse baba adı, uyruk, doğum yeri, Mernis adres bilgileri ve aile hekimi alanları elle doldurulur. Hasta TC vatandaşı ise bu alanlar sistem tarafından otomatik doldurulur. Mernis adres bilgileri alanından otomatik olarak doldurulmamış olan telefon, telefon 2 tercihen yakını ve e-posta alanları doldurulur. Beyan adres bilgileri sekmesindeki alanlar doldurulur. Eğer beyan adres bilgileri Mernis bilgileri ile aynıysa Mernis adresim ile aynı butona tıklanarak adres bilgisi Mernis bilgilerinden çekilerek doldurulur. Diğer bilgiler kısmındaki sosyal güvencesi alanından kişinin sağlık güvencesi seçilir. Kayıt bilgileri kısmındaki başvuru tipi alanından eks tüberküloz seçilir. Kaydet butonuna tıklanarak başvuru girişi tamamlanır. Hasta kayıt işlemi tamamlandıktan sonra sistem otomatik olarak kullanıcıyı muayene sayfasındaki anamnez sekmesine yönlendirir. Anamnez sekmesindeki kırmızı yıldız ile belirtilmiş öykü, yakınlarında TB'li veya çift TB'li var mı, HIV testi yapıldı mı ve meslek alanları zorunlu alan olup boş bırakılamaz. Anamnez sekmesindeki bilgiler girildikten sonra kaydet butonuna tıklanarak işlem kaydedilir. Aktif hale gelen tanı sekmesine geçiş yapılır. Tanı bilgileri kısmındaki tanı alanından ölen kişinin tüberküloz tanısı ya da tanıları eklenir. Tüberküloz bilgileri kısmındaki tanıyı koyan hekim branşı, olgu tanımı, hastalığın yeri, doğduğu ülke ve tanı kriteri alanları doldurulur. Kaydet butonuna tıklandığında gösterilen "Hastayı Veremli Savaş Dispanserinize kaydetmek istiyor musunuz?" sorusuna evet cevabı verilir. Hasta dispansere kaydedilerek tanı işlemi tamamlanır. Temaslı bilgileri sekmesine geçiş yapılır. Öncelikle toplam temas sayısı ekle butonuna tıklanır. Açılan toplam temas sayısı kayıt ekranında temas edilen kişilerin bulunduğu ev, iş, okul ve diğer seçeneklerine göre sayılar girilir. Kaydet butonuna tıklanır. Daha sonra temas edilen kişi ekle butonuna tıklanır. Açılan temaslı kayıt ekranında temas ortamlarından uygun olan seçilir. Bu senaryoda öncelikle ev ortamı seçilmiştir. Yakınlık derecesi alanından arkadaş seçilir. Hasta tipi alanından bilinmiyor belgesiz seçilir. Ad ve soyad alanları doldurduktan sonra kaydet butonuna tıklanır. Tedavi sekmesine geçiş yapılır. Tedavi oluştur butonuna tıklanır. Açılan pencerede tedavi almadı seçilir. Kaydet butonuna tıklanır. Muayene sekmesine geçiş yapılır. Muayene sonucu alanından ex-TB hastası kaydı yapıldı seçilir. Açılan tedavi sonucu alanından ölüm seçilir. Tedavi sonuç tarihi alanından tarih girilir. Kaydet butonuna tıklanarak işlem tamamlanır.